Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hatırlatma videosuyla geldim. Yine sürpriz kutu. Arkadaşlar, eğer sürpriz kutulardan sıkıldıysanız bana haber verebilirsiniz. Bana söyleyebilirsiniz. Çünkü bu son sürpriz kutu açılışım arkadaşlar. Bugün son. Yani arkadaşlar, bunu duyurmak istedim. Bugün son sürpriz kutu açılışım. Belki sıkılmış olabilirsiniz diye sürpriz kutu artık açmayacağım arkadaşlar. İsterseniz açabilirim ama artık açmayacağımı düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, yeni bir kutumuz gelmiş. Hemen açalım. Oo, bir, iki, iki tane. <gasps> Bu ne? Bir dakika, bir dakika. Yetişemedim, yetişemedim ona, yetişemedim. Gel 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 gel. Arkadaşlar, Sünger Bob mu gelmiş buraya yine? Sünger Bob şey bitmedi mi ya? Ben nasıl ya? Arkadaşlar, ilk öncelikle şunu açalım, sonra Sünger Bob açalım. 3, 2, 1. Ay. <gasps> Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar, buradan Ceyda'ya T'ye sesleniyorum. Kesinlikle bunu almanı öneriyorum. Arkadaşlar, o da artık Toca Life çekiyor. Arkadaşlar. Ay, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar. Şu anda bunun gelmesi mükemmel oldu benim için. Bakalım bu ne? Açtım. Arkadaşlar. Bir dakika, giymeye Anam. Bunu normalde de giyebiliriz. Durun, deneyeceğim. Oha, yani mükemmel arkadaşlar. Sünger Bob bizi ziyaret ediyor yılbaşında o zaman. Mükemmel olabilir. Arkadaşlar, bunu normalde de giyebiliriz de ayakkabılar çok kötü duruyor. <laughs> Sünger Bob için iyi de. Arkadaşlar, gerçekten şu ana kadar en beğendiğim bu. Yılbaşı ağacı arkadaşlar mükemmel ya, hemen gidip deneyelim. Ah. Neyse, sen tut. Arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım nasıl bir sürpriz kutuymuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, çok fazla video artık çekemeyeceğim. Çünkü artık yerlerim dolmaya başladı ve video yüklediğimden dolayı video çekeceğim tabii ki ama bu aralar çok fazla video çekemeyeceğim. Saklama alanım doldu çünkü. Arkadaşlar bunu size tanıtmıştım ve ben bunu kaldıracağım eminim. Kaldırıyorum. Arkadaşlar, gözünüzün önünde bunu kaldırıyorum. Ve bunu ekliyorum. Müthiş değil mi ya? Buna maalesef ki görüşürüz. Arkadaşlar, giden gitmiştir ya. <laughs> Hemen ben de gideyim arkadaşlar. O diziyi çekeceğimden. O hediyeler orada arkadaşlar. Küçük bir ipucu gördünüz orada, hediyeler falan vardı. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.